Pokhara yolcuları. Hello. Outfit check yapmadım ya. Arkadaşlar şununla gelmiştim ne güzel. Ama bu güzel Nepal kıyafetleri, ürünleri, bunları alıp böyle çoğalmama sebep oldu. Hepsini tek tek göstereceğim sonra. Kısacası demek istiyorum ki bavulunuz boş gelin arkadaşlar. <laughs> Bu bıyıklar nasıl bu hale geldi? Evet, paralarımı şu 1 dolara aldım, cüzdana koydum. Nepalli oldum artık biliyorsunuz. Ve uçak biletimiz. Pokhara kalmasın. Buyurun, buyurun. Allah'ım. Geç, Allah, geçtim.
Bir anda eski çağlara geldik değil mi sanki?
Evet, hemen çevireyim. Bakın nasıl geldik, siz de görün. Gökhan sırıtıyor orada. O yeni çağ. Gökhan otur. Eski çağa dönüyoruz. Heh. <laughs> Tamam, şimdi oldu. Çingene gibiyim ama yapacak bir şey yok. Thank you. Aa, buradan gözüktüm bilmiyordum. Sakin. Ay ne güzel gözüküyorsun sen buradan. <laughs> Ne varmış onun içinde? Böyle fıstık verdiler. İşte bu yüzden her geziye en az 2 erkek çağrılmalı. Böyle bırakıyorum. İşte kendiliğinden bir anda yukarı çıkıyor bavul.
Kendiliğinden gidiyor.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Katmandu'dan sonra burası çok iyi geldi. Sakin. Odalarımıza geçiyoruz. Ben su 4. Pokhara Katmandu'dan daha sıcak. Şu üstümdekiler çok fazla arkadaşlar. Siz böyle giyinmeyin. Havalimanında hemen soyunun dökünün. Suya doğru gidiyoruz. Su 4. Ay biraz yukarıdaymış. Antrenmansız kalmışım. Bir sen aç dedi. Açıyorum şimdi. Heh. Hop sorry. Öyle yapacağız. Dur. Böyle. Ha, tamam. Ay çok klas. Çok güzel. Harika harika. Beril burada bazı büyücülük işleri yapmaya çalıştı. <laughs> Büyücülük bu sefer işlemedi.
Neyse ki odamız pespembe oldu.
<laughs>
Tek bir kelime. Ben şifa diyorum.
Size de göstereyim ne yiyeceğimizi. Atıştırmalık olarak mercimek çorbamız var diyecektim. Olamadı. Grup arkadaşlarım tüm mercimeği yediği için <laughs> mercimeğim yok. <laughs> Ben bu arkadaşlarla yola çıkmayacağım. Bunlarla yola çıkılmaz, aç kalınır. <laughs> Bir kazan mercimeği yediler. Ben şimdi havuç gibi şu an bunları yiyeceğim. Tavşan doğru dedim değil mi? Doğru hayvanım.
Tavşan gibi.
Ha, tavşan gibi, tamam.
Birileri hala meditasyonda. Çanaklarımızı da göstereyim. Komple seslerle bütünleşmiş haldeydik ve yukarıda da pervanemiz var. Oradan da tatlı tatlı böyle bir esinti geliyor. Çok güzel, çok ferahtı. Çok sakin, çok huzurluydu. Yani uzun süredir bu kadar rahat etmemiştim. Çanlardan ayrılamayanları göstereyim şimdi size. Çancılar. Bu salon komple bize ait olacak. Önümüzdeki 5 gün boyunca. Biz seanstayken başladı yağmur. En azından 10 saniye lütfen yağmurun sesini dinleyebilir misiniz? Kirtan'a geldim. Mata Kali Jai Mata Durge. Kahvaltıda önden verdikleri bu tabak bizim bir sonraki tabağı daha rahat yiyebilmemizi sağlayacakmış. Yine ayurvedik yemek. Şöyle tabacığım. Şimdi önce bunu yiyeceğim, sonra ana tabağı yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Karabuğdaydan glutensiz krep yapmışlar. Bu pancarlı olan, bunu çok merak ediyorum. Ve ananas. Ya her şeye ananas koymaları çok iyi değil mi? Karpuz suyum. Biraz da içine ananas koymuşlar. Şimdi Leyla şefkatli paylaşım çemberi yapıyor. Onu çağırıyor.
Konuşmak yok.
Çok iş yaptım, çok yoruldum. Sakin otur bakayım içine. Bir test et bakayım. Yakıştı mı içine? Yakıştı oldum. I love smoothie. Thank you so much. Thank you. Cheers. <laughs> Thank you.
Why this thing is important here?
Now we will come back.
Sebzeli mercimek yemeği gibi bizimkimiz.
Bir yapacak bir şey var.
Çok sevdim. Bayıldım. Evet. Göster karpuzun kalbini. Ne kadar güzel.
Yaşına inandım şu an.
Evet, ana yemeğimiz geldi. Bu da harika. Glutensiz. Günaydın. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım olarak geldim. Şu manzarada uyanmak gerçekten çok güzel. Bizimkiler de şu çardakta, şurada. Dün katılamamıştım. Uyudum ya. Uyudum gerçekten. Çok yorulmuşum. Jela nati yapacağız şimdi. Burnumuza su akıtacağız. Şu gittiğim yolun güzelliği. Şuradan ibriğimi alayım.
Mouth open, inhale and exhale.
Bizimkiler.
Ağzınızdan nefes alın ve verin.
O bizimkiler pro.
As you exhale, twist your upper body to the other side.
Kabak gibi ama kabak gibi de değil ya. Biraz bana şey de geliyor. Çok az alttan ananas tadı da geliyor. Tabağa bakar mısınız?
Yeah, and the Chinese border is Tibet.
Nasıl güzel. Nasıl çiçek, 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 çiçek kalp.
Tibet itself is contested.
Kalp de yapmışlar.
So Bangladesh.
Beril şimdi içeride özel ders alıyor. Dün de çekmiştim. Bugün de başka bir hocadan alıyor.
You get it right? Now,
Şimdi Leyla'cığımızın yanına gidiyorum. Şimdi seanstan çıktık. Bir iki bir şey söyleyeyim dedim. Baktım 2-3 gündür sadece çekiyorum ama hiç seanslardan sonra ne oluyor ne bitiyor onu açıklamayı unutmuşum. Leyla'nın seansı çok güzeldi. Çok rahatlatıcıydı. Yani bu atmosferde bilmiyorum ya. Dedim ki biz ne yaşıyoruz? Hangi simülasyon burası? <laughs> Burası bakar mısınız? Şöyle, şöyle bakar mısınız? Şu anda Nepal'deyim. Bir inziva merkezindeyim. Ve ne?
Terapisi dansı.
Daha çıktıktan sonraki duygularımızı paylaşıyordum.
Şu an gerçekten çok mutluyuz, huzurluyuz. Güzel şeyler paylaştık.
Rahatladık, relax, güzel şeyler oldu.
Şimdi huzurla gidip duşumuzu alacağız.
Duşumuzu alacağız.
Sonra yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet. Namaste. <laughs> Her şey namaste artık. <laughs> Sularımızı buradan alıyoruz. Şuradan su alayım. Hem size de göstereyim. Şöyle. Heh. Bakın nasıl yiyorum bakayım.
Aslında 28'i gece olsa yani akşam 12 gibi bitirsek.
Ya da 1 gibi 2 gibi.
Ayurveda doktorumuz geldi. Şimdi nabzımızla bizi teşhis edecek.
Gerçekten.
Bu kadar mıydı?
And then yeah, so like this type of this. I think you have a Vata Prakriti.
Nazar nazar. Işığını nazar değdirdik kızın.
O kadar da boncukların var senin ya.
Yani Beril yarın ayağa kalkarsa ben Ayurvedik doktor olacağım, öyle diyeyim.
5 dakika sonra ayağa kalkar.
O direkt hemen kayıt olacağım bunun okulu neresiyse.
Hindistan'da.
Hemen giderim. Yeah, it's so interesting because you are using scissors. <laughs> Take it easy, have a nice day. Sen benim çantama mı koydun, kondun? Ay çok güzelsin. Çok güzelsin. Şeyma, söylemek istediğin bir şey var mı kamerana?
1,5 dakika.
Şu an alıştım. Ama şey kıpırdayınca hissediyorum şey soğukluğu ama böyle sabit durunca bak şu an sabit durunca dışarıda gibiyim.
Here,
Kıpırdayınca buz başlıyor.
this one
Çok enteresan. Niye öyle? Araştıracağım.
so this left is
Çekirge bak.
Akupunktur havuzunda 10 dakika yürüdük. Çok iyi geldi. Rice paper'la yapılmış harika bir lezzet. Bu akşam da doyduk çok şükür. Şimdi bunu anlatacağım. Alt nota.
Mahsun ihtiyaçlar <laughs> yarar.
Orta, evet. Üst. Paçuli harika bir alt notadır. Ve paçuli hastaları, sevdalıları var.
Hatmicim başlıyoruz. Abi karıştırma.
Bitti mi?
Yok, ölçülere bakacak bir şey.
Yarıda kaldı. Kaç senin?
Benim kokularım hep yarım kaldı.
Ben daha fazla.
Portakal alabilir miyim?
İşte ona da dikkat edin.
<laughs> Ama sen az koymuşsun o zaman.
Portakal yağını çıkarttım.
Ben tam saydım.
Evet, portakal yağı.
Greyfurt da bitti.
Evet, portakal biraz baskın olmuş. Tabii canım.
Evet.
Yapıyorsun da.
Bayağı iyi Hatmicim, çok beğendim.
Onun o şeylerin, parfümörler 30 tane 40 tane şey. O
Ne ekledin içine?
Güzel oldu bu.
kombinasyonlardan 1000 atımda bir tane denk geliyor. Düşün 1000 atımda.
Biz böyle yaşadık. <laughs> Rengarenk ve şey böyle salı pazarı bavulu gibi yani yaşadık. Şu benimki, şu iki bölmede Beril'inki. <laughs> Böyle rengarenk bir karakter olduk yani. Beril zaten öyleydi, ben de ona benzedim. Normalde aslında mikroplastik içeriyor diye sallama yapmam ama canım çok şimdi siyah çayı çok özledim ya. Ya şöyle bir demleme olsa bir akşam anamla babamla içsem çok canım çekiyor. Acayip siyah çaycıyız biz, demleme çaycıyız. Şöyle Rize'den ilk hasat demleme. Oh, gerçekten özledim arkadaşlar. Böyle Türk <laughs> yemek içecek zevklerim çok depreşti bir haftadan sonra. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak.
O yüzden biz böyle evet. Hani ben buluşalım mı derken gerçekten bu sinerjiyi yaratmak için bunu söyledim. Yani keşfedeyim ve mutlu olayım. Ha evet bunu yapıyoruz. Neden yapıyoruz diye sormadım. İlk defa yaptığım şey.
Beyaz sevmiyorum, renkli olacak.
Bunu keşfettim ve mutlu oldum. Denemeye de Böyle en wow'larım şunlardır dediğim bir şey var mı? Çok kötü şeyler söylersen keserim onu. <laughs> Ne yani gördüğümle gerçekten birlikte yaşadık burada kaç gün birlikte uyuduk kalktık her şeyimiz birlikte. Ne gördün?
Var bugünkü görevi sokak lambası olma.
Yani gerçekten her gün
Nesin sen? Her şey
bunu da hakkıyla yapmaya çalıştım elimden geldiğince.
Vallahi ya.
Al efekt. Şöyle yapayım.
Hadi bunu bas da durdur. <laughs> Şu halka mı? Şurası.
Dur bir dakika. Kameranın arkasındaki kişi.
Ben kendim çektim zaten. Ben kendim hep döndürdüm döndürdüm çektim.
Döndürdün mü? Tamam, süper. Sevdin sen kamerayı. Dikkatim çok dağıldı. Bunu çekmem, göstermem gerekiyor. Amazon kadını geldi. Allah'ım. Şöyle bir döner misin? Şöyle bir döner misin? Güzelliğe bakar mısınız? İnanılmaz. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu tarağı almıştım kıvırcık saçlar için. Hiç memnun kalmadım. Sevgili kıvırcık saçlı arkadaşlarım. Şu tarağı alırken dikkatli olun. Yani elektriklendirdi. Bu arkadaşlar son kez jela nati yapıyor. Yapın bakalım nasıl sümkürüyorsunuz? Günaydınlar. Bugün buradaki son günümüz. Şöyle gitmeden bir gong çalayım istedim. Mezun olduk.
Hadi git atmayacağım.
Thank you, namaste. Namaste. Ay bizim de oldu bu sarı şeylerden. Gel mezun oluyoruz, gel.
Çok başarılıydım diyor öğretmenim. Diyor ki senin gibi bir öğrenci hiç gelmedi buraya diyor. Keşke diyor herkes senin gibi olsa diyor ama nerede diyor. <laughs>
Benim çevirilere benziyor.
En iyi öğrenci benmişim söyleme diğerlerine diyor.
Ha.
AC. Yok, ama yok şey motor çalıştı, birbirimizi duymadık. Ha tamam, okey.
Namaste.
Purna Yoga'dan ayrıldık.
Gidiyoruz bütün aşklar
Bütün aşklar yüreğimde.
gidiyoruz.
Gözüm hala bunlara. O zaman bay bay diyoruz.
Şeyma.
Bay bay.
Kendine dikkat et.
Kendine